Merhabalar, masamda Huawei MateBook D on beş var. İsmini belki daha önce duymuş olabilirsiniz ama bu iki bin yirmi iki için yenilenmiş versiyonu. Sizlerle birlikte bilgisayarın özelliklerine bakacağız ve ben sizlere kullanıcı deneyimlerimi aktaracağım. Ben Osman Furkan Şahin, Tekno Safari'desiniz. Gün geçtikçe Huawei'nin daha fazla bilgisayarını incelediğimizi fark etmişsinizdir. Huawei bilgisayar markası olma konusunda ciddi adımlarla ilerliyor. Hem aksesuar ürünleri anlamında hem de bilgisayar çeşitliliği anlamında gerçekten iyi bir portföy oluşturmuş durumda kendine. Şu anda mesela bir bilgisayar aldığınız zaman bir oyun bilgisayarı dahi alsanız Huawei'nin bir monitörünü alabiliyorsunuz veya bir oyuncu faresini alabiliyorsunuz veya normal uzun şarjı giden bir Bluetooth faresini alabiliyorsunuz. Ürün çeşitliliği anlamında gayet başarılı. Aslında MateBook'un da ülkemizde sevilmesinin temel nedenlerinden biri de bu. Çünkü bizde genel olarak böyle bir ürün aldığımız zaman ona uyumlu aksesuarları alma isteği oluşuyor. Uyumsuzluk problemi yaşamamak için o markanın aksesuarlarını alıyoruz ve Huawei bu konuda kullanıcılarına gerçekten çeşitli alternatifler sunuyor. Ve ikinci önemli unsur da aslında MateBook serisinin ülkemizde başarılı yakalamasındaki en önemli unsur diyebiliriz. Malzeme kalitesi. Çünkü Huawei MateBook serisine baktığınız zaman fiyat aralığı çok geniş. Yani çok üst seviye cihazlar da var veya daha geri seviye diyebileceğimiz cihazlar da var. Ancak hepsinde malzeme kalitesi aynı şekilde korunuyor. Baktığınız zaman bu cihaz da yine bir istisna değil. Bu cihazın da yine metal bir kasası var, metal bir gövdesi var. Aynı zamanda tasarımı da çok şık. Yani tasarım konusu göreceli biraz ama tasarım anlamında da gayet şık olduğunu söyleyebilirim. Bu da size ne sağlıyor? Uygun fiyatlı bir bilgisayar almış olsanız bile metal gövdesi ve şık tasarımı sayesinde gittiğiniz mekanlarda açtığınız zaman bilgisayarınızı daha şık bir görüntü, daha üst seviye bir cihaz görüntüsü almanızı sağlıyor. Aynı zamanda dayanıklı malzeme olduğu için de kasa uzun süreli kullanımlarda, yani ben bu bilgisayarı beş altı yıl kullanacaksam daha sağlam bir şekilde bir arada kalabiliyor. Biliyorsunuz plastikler zamanla gevşiyor, gıcırdıyor, çatırdıyor. Bunda en azından o tarz sorunları daha az yaşayacağınızı söyleyebilirim. Burada meraklısı için rakamları da verelim. bir nokta altmış üç kilogram ağırlığa sahip bu bilgisayar. Çok ağır veya çok hafif bir bilgisayar değil. Aslında baktığınız zaman on beş nokta altı inç boyutunda bir bilgisayar olduğu için on beş nokta altı inç bilgisayarlara göre hafif diyebileceğimiz bir konumda. Ama genel olarak taşıma konusunda hiçbir sıkıntı yaşamıyorsunuz. Ben çantamda taşırken hiçbir problem yaşamadım. Tabii ki böyle büyük bilgisayarları sırt çantasında taşımak her zaman, e, sağlık açısından da daha iyi. Burada gövdesiyle ilgili bahsedebileceğimiz son bir unsur da bolca portunun bulunuyor olması. Tip C portu var, tip A portu var, üç tane H D M I çıkışı var, e, kulaklık çıkışı var. Dolayısıyla bilgisayarı örnek olarak söylüyorum sunum için kullanacaksanız, bir iş bilgisayarı olarak kullanacaksınız. Götürdüğünüz yerde, e, projektöre bağlayabilirsiniz veya bir öğretmenseniz götürdüğünüz yerde sınıftaki bilgisayara bağlayabilirsiniz. Dolayısıyla böyle konularda da bağlantı çeşitliliği sunuyor size. U S B A portlarından, tip A portlarından bir tanesi U S B üç nokta iki iken diğer ikisi U S B iki sıfır olarak tercih edilmiş. Onu da söyleyelim.
Aynı zamanda burada şarj olduğu bir tip C portu var. Bu tip C portu üzerinden hem şarj edebiliyorsunuz hem de bağlantı sağlayabiliyorsunuz. Dolayısıyla şarj etmediğiniz zamanlarda hızlı U S B bağlantısı da bu port üzerinden sağlayabiliyorsunuz. Bunun da sunulmuş olması güzel. on beş nokta altı inç boyutunda olduğunu söylemiştim. Full H D I P S bir ekran var. I P S bir ekran olması neticesinde tabii ki geniş görüntüleme açıları sunuyor size. Ben hatta şuradan baktığım zaman bile neredeyse bütün renklerini rahat bir şekilde ayırt edebiliyorum. Tabii ki bu bilgisayar mat bir kaplamayla kaplanmış. Bu mat kaplamada renk derinliğini bir miktar etkileyebiliyor. Tabii bu noktada şunu da söylemek lazım. Bilgisayarın özelliklerine Windows'un kendi üzerinden baktığınız zaman panelin renk derinliği altı bit olarak gözüküyor. altı bit renk derinliğinde olması normal bir kullanıcı için hiç problem değil. Ancak eğer bu bilgisayarla profesyonel işler yapmayı düşünüyorsanız, bir fotoğraf düzenlemesi, video düzenlemesi yapmayı düşünüyorsanız o zaman altı bit renk derinliği size yetmeyecektir. Ama normal kullanımlarda YouTube üzerinden video izlerken veya Netflix üzerinden film, dizi izlerken gayet sıkıntısız bir şekilde, iyi bir şekilde renk alabiliyorsunuz. Sadece renk derinliği istiyorsanız eğer o zaman daha önce incelediğimiz MateBook serisi cihazlara bakmanızı tavsiye ederim. MateBook serisinin daha üst modellerinde renk derinliği sekiz bit hatta on bite kadar çıkabiliyor. O zaman daha geniş renk skalası elde ediyorsunuz ve tabii ki renk düzenlemek, görsel düzenlemek için de daha iyi bir görüntü elde etmiş oluyorsunuz. Bilgisayara Ryzen beş bin beş yüz U güç veriyor. beş bin beş yüz U geçen seneki işlemcinin aslında revize edilmiş versiyonu diyebiliriz. Performans anlamında, gündelik performans anlamında gayet yeterli olduğunu söyleyebilirim. Hatta ufak tefek işte fotoğraf düzenleme vesaire işlerinizi de kaldırabilecek seviyede. Tabii burada ekran kartı dahili bir ekran kartı. Radeon Graphics var içerisinde. Dolayısıyla oyun anlamında bir şeyler bekliyorsanız bu bir oyun bilgisayarı değil. Zaten oyun bilgisayarı fiyat segmentinde yer alan bir bilgisayar da değil işin açıkçası. Oyun bilgisayarlarının neredeyse yarı fiyatında olduğunu söyleyebiliriz. Ancak genel performansı, kullanıcı performansı anlamında gayet başarılı, isteklerinize doğru şekilde cevap verebiliyor ve üzerindeki depolamanın da S S D olması neticesinde gayet hızlı bir şekilde açılıp kapanabiliyor veya kurduğunuz programları hızlı bir şekilde çalıştırabiliyor. Dolayısıyla bir öğrenci veya bir çalışan olarak bu bilgisayarı kullanmayı düşünüyorsanız normal ihtiyaçlarınıza gayet iyi bir şekilde, hızlı bir şekilde cevap verebileceğini söyleyelim. beş yüz on iki gigabaytlık bir S S D var içerisinde. Bu S S D hızlı bir S S D. Okuma yazma hızları bin megabayt saniyenin üzerinde. Dolayısıyla gerçekten performanslı olduğunu bu noktada söyleyebiliriz. S S D'yi de ikiye bölmüşler. Normal kullanıcıların sorun yaşamadan bilgisayarı formatlayabilmesini sağlamak için herhalde bir tane yüz gigabaytın üzerinde bir sistem alanı var. Geriye kalanını da bir depolama alanı gibi düşünebilirsiniz. Harici bir alan olarak ayırmışlar. Dolayısıyla standart bir kullanıcı bu bilgisayarı aldığı zaman verilerini öbür tarafa aktararak rahat bir şekilde bu bilgisayarı sıfırlayabilir. Bilgisayarın RAM'inin de sekiz gigabayt olduğunu söyleyelim. Burada Huawei önemli bir hareket yapmış ve sekiz gigabayt RAM'i dört gigabaytlar şeklinde çift kanal olarak monte etmiş bilgisayarın üzerine. Dolayısıyla çift kanal olduğu için daha hızlı bir RAM performansı alıyorsunuz. Yani tek parçalı sekiz gigabaytlık bir RAM olsaydı o noktada birazcık performans anlamında sıkıntı yaşayabilirdiniz. Ama çift kanal olarak bağlandığı için performansını da alabileceğiniz en yüksek performans şeklinde alabiliyorsunuz. Genel anlamda bu performans özelliklerinden ben memnun kaldım. Windows on bir ile geliyor bilgisayar. Windows on bir en güncel Windows sürümü. Dolayısıyla e, bu bilgisayarı herhangi birine önerdiğiniz zaman, bir yakınınıza, bir kardeşinize vesaire önerdiğiniz zaman da o da en güncel sürümü elde etmiş olacak. Daha uzun ömürlü olması anlamında en güncel sürümde geliyor olması güzel. Burada Huawei'nin bilgisayar için geliştirdiği özel yazılımlardan da bahsetmek lazım. P C Manager uygulaması var. Bu bilgisayar yöneticisi uygulamasıyla bilgisayarınızın güç modunu değiştirebiliyorsunuz ya da bilgisayarınızın diğer özelliklerini kontrol edebiliyorsunuz. Aynı zamanda Huawei telefonlarla birlikte kullanabildiğiniz bir Huawei Share özelliği de var. Bu Huawei Share özelliğiyle birlikte telefonlarınızı bilgisayar üzerinden kontrol edebiliyorsunuz ya da dosya aktarımını hızlı bir şekilde sağlayabiliyorsunuz. Aynı zamanda isterseniz bir MatePad'i alıp bilgisayarın yanına koyup ikinci bir monitör olarak da kullanabiliyorsunuz. Genel anlamda çok başarılı olduğunu söyleyebilirim Huawei Share özelliğinin. Burada benim açımdan tek handikapı, yani keşke olsaydı diyorum ama olmamasının sebeplerini de anlıyorum işin açıkçası. Huawei Share'i bir uygulama ile diğer Android telefonlar üzerinde de kullanabiliyor olsaydık çok çok daha iyi olurdu. Çünkü biliyorsunuz Huawei'nin akıllı telefon pazarındaki payı biraz azalmış durumda geçtiğimiz yıllara göre. Dolayısıyla diğer Android telefonlarla da kullanabiliyor olsaydık çok daha fazla kullanıcıya daha fazla hitap eden bir ürün elde etmiş olurduk. Ama Huawei'nin bunu kendi markası içerisinde tutmasını da anlayabiliyorum. O da kabul edilebilir yani. Bilgisayar aynı zamanda alıştığımız diğer MateBook özelliklerine de sahip. Nedir mesela bu MateBook özellikleri? İyi bir hoparlör çıkışı var. E, müzik falan dinlediğiniz zaman veya film izlediğiniz zaman sizi çok harici bir şeylere bağlanmak zorunda hissettirmiyor. Tabii ki sonuç olarak bir dizüstü bilgisayar olduğu için çok çok güçlü veya çok çok derinlikli değil. Ancak dizüstü bilgisayarlar içerisinde gayet yeterli bir ses performansı sunduğunu söyleyebilirim. Aynı zamanda Huawei'nin iki mikrofonla desteklenmiş ses sistemi var. Görüşmelerde seslerinizi daha iyi almak için e, bu mikrofon sisteminden güç alıyor. Burada önemli bir unsur MateBook on dört S'te görmüştük. Kamerayı yukarı almışlardı. Bu bilgisayarda yine aşağıda klavyenin içerisinde. Hangisini tercih ediyorsunuz? Yorum kısmında benimle paylaşın. Klavyenin içerisinde olması mı daha iyi yoksa yukarıda olması mı daha iyi? Ancak e, klavyenin içerisinde olması neticesinde istemediğiniz zamanlarda kapattığınız zaman herhangi bir şekilde görüntü almıyorsunuz. Ama görüşmelerde de bir şeyler yazarken böyle eliniz ekranın üzerine geliyor. O da artık e, getirisi ve götürüsü olarak düşünebilirsiniz. Buraya ufak bir e, video ekleyelim. Ses performansını da görmüş olun. Ondan sonra devam edelim. Evet, şu anda bu video kaydı Huawei MateBook D on beş iki bin yirmi ikinin kamerasından alınıyor. Tabi açı biraz aşağıda olduğu için yukarıda şu an tavandaki ışıkları da görüyorsunuz. Altına bir şey yerleştirsem belki göstermeyebilirdim ama o zaman da normalde olacak açıyı kaçırmış olacaktık. Dolayısıyla bu şekilde bıraktık. Kamerası böyle. Elim böyle klavyenin üzerine geldiği zaman biraz araya girebiliyor. Ama gizlilik konusunda istemediğim zaman şöyle kapatarak kendimi göstermeyebilirim. Bir diğer alıştığımız MateBook özelliği olan güç tuşunda parmak izi yine bu cihazda da var. Dolayısıyla Windows Hello yardımı ile birlikte bu cihazı parmak izinizle şifreleyebiliyorsunuz, kilitleyebiliyorsunuz, kilidini açabiliyorsunuz. Yüz tanıması da var. Kamera üzerinden yüz tanıma da yapabiliyor ama kamerası gömülü olduğu için çok kullanacağınızı zannetmiyorum.
Genel olarak parmak izinin iyi bir şekilde çalıştığını söylemem lazım. Burada önemli bir unsur aslında MateBook serisinin hepsinde de gördüğümüz bir şey. Yani MateBook serisinin bir karakteristiği olduğunu söyleyebiliriz bu konunun. Şarj ömrü, yani pil ömrü gayet uzun. elli altı watt saatlik bir bataryası var. elli altı watt saat size ne ifade ediyor diye düşünüyorsanız şöyle anlatabilirim size. Hafta sonu Formula birin ilk yarışı vardı. E, Formula bir ilk yarışı olduğu için de ben gittim dışarıda izledim işin açıkçası. Ve e, yarış süresi boyunca, yani iki saatten biraz daha uzun bir süre boyunca bataryası yüzde yüzden e, yaklaşık yüzde yetmiş seviyesine düştü. Yani yüzde otuzluk bir düşüş oldu. Bu e, internetten bir video izlediğiniz zaman yaklaşık dokuz saat on saat kullanabileceğiniz anlamına geliyor ki en yüksek parlaklıktaydı. Dolayısıyla daha düşük ekran parlaklıklarında, daha sakin kullanımlarda, video izlemediğiniz kullanımlarda çok çok daha uzun pil ömrü elde edebilirsiniz. on saati çok rahat bir şekilde görebileceğinizi düşünüyorum. Göremediğiniz zamanlarda, yoğun kullanmanız gerektiği zamanlarda da altmış beş wattlık bir şarj aleti var. Bu da yine MateBook'ların alıştığımız bir karakteristik özelliği haline geldi. Tip C üzerinden bağlantı kuruyor bilgisayarınızda. Dolayısıyla bu şarj aletini yanınıza aldığınız zaman akıllı telefonlarınızı, kulaklıklarınızı, her şeyinizi yine bu şarj aleti yardımıyla şarj edebiliyorsunuz. Gayet güzel. Şarj aletinin performansı da zaten altmış beş watt olduğu için gayet hızlı bir şekilde bilgisayarı şarj etmeye yarıyor. Aynı zamanda bu tip C girişi üzerinden, bunun tam kabiliyetli bir tip C girişi olduğunu söylemiştim. Bu tip C girişi üzerinden diğer cihazlarınızı şarj edebiliyorsunuz. Mesela nedir? Ben bunu tamamen şarj ettim ve telefonumu da hotspot olarak, yani bir bağlantı noktası olarak kullanıyorum. Telefonumu bu tip C girişi üzerine bağladığım zaman telefonum da şarj olmaya devam ediyor. Dolayısıyla daha uzun bir pil ömrü elde edebiliyorum. Genel olarak ben paketi oldukça beğendim. Artık fiyatından da bahsedelim ve yavaş yavaş toparlayalım bence. Huawei'nin ürünlerini almak için herhalde en doğru nokta Huawei'nin kendi mağazasıdır. Çünkü kendi mağazasında gerçekten iyi kampanyalar yapabiliyor. Ben şu anda bu bilgisayara baktığım zaman videonun çekildiği tarih itibariyle yine üç dört tane gayet iyi fiyat anlamında kampanya gördüm. Monitörle bir bundle yapmışlar. Bir de MatePad'le bir bundle yapmışlar. Normal şartlarda alacağınız fiyatlardan çok çok daha uygun fiyatlara geliyor. Eğer öyle bir ihtiyacınız varsa, bir de monitör alayım, bir de tablet alayım diye düşünüyorsanız özellikle onlara yönelebilirsiniz. Dolayısıyla Huawei'nin ürünlerini almak için herhalde dediğim gibi en doğru adres Huawei'nin kendi mağazası. Kendi mağazasında şu anda baktığım zaman fiyatı da dokuz bin altı yüz doksan dokuz T L olarak gözüküyor. Yani on bin T L'nin birazcık altında. E, tabii ki ülkemizde yükselen fiyatlar neticesinde artık e, fiyat algısı konusunda birazcık e, şaşırmış durumdayız aslında. Tam olarak neyin nereye yerleştiğine karar veremiyoruz ve zorlanıyoruz. Ama baktığınız zaman bu bilgisayar e, üç yüz dolarlık, dört yüz dolarlık telefonlarla aynı fiyatta ve çok çok daha kabiliyetli, tabii ki çok daha fazla işinize yarayabilecek durumda. Dolayısıyla ben fiyatını gayet iyi buldum. Sizlerin yorumunu da merak ediyorum. Sizler de yorum kısmında lütfen fikirlerinizi benimle paylaşın. Aynı zamanda oraya kadar inmişken kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve videomuzu arkadaşlarınızla paylaşmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize dikkat edin. Sağlıklı kalın.